Girin. Ne oldu kızım, bu saatte ne var?
Azime Hanım hastaneden aradılar. Leyla Hanım hastanedeymiş.
E, e, ne olmuş ki?
Bilmiyorum, telefonda bilgi veremeyiz. Ailesi hemen gelsin dediler.
Sen hemen git Doruk'u kaldır. Ben hazırlanayım hemen. Allah Allah.
Ne var, ne istiyorsun Allah'ın belası?
Ne o? Bu sabah gergin mi uyandık biraz?
Sen arayana kadar değildim.
Ya ben sana günaydın demek için arıyorum. Sen bana kızıyorsun. Hayır, bu hiç kibar bir davranış değil. Bence bu kabalığı biraz Murat'tan aldın sen.
Sen beni bu yüzden mi aradın?
Ay yok. Sana önemli bir haberim var. Gerçi en önemli haber Murat'ın sarsılmazların oğlu olmadıydı ama. Bence bu da önemli.
Bak şu yalanı ikide bir dillendirme Emre, dillendirme.
Hayat, bunun yalan olmadığını bal gibi biliyorsun değil mi? Sana rapor falan getirdim. Ya bir anda insan tabii inanamıyor. Gelince çek ettirirsin.
Seninle konuşmak istemiyorum ben.
Ha, en önemli haberi duymadın. Murat'ın annesi Leyla Hanım tekrar hastanelik olmuş.
Ne?
Evet. Haberiniz yoktur diye aradım. Telefonlarınızı falan almadınız ya. Murat belki bilmek ister.
Ben bunu Murat'a nasıl söyleyeceğim? Nereden öğrendin demez mi sen? Ruh hastası.
Ha vallahi orasını ben bilmem. Ben üstüme düşen görevi yaptım. Ama eğer tavsiye istersen
İstemez.
ben yine de vereyim. Hayat benimle çalışmayı kabul et. Ya bir düşünsene. Murat şimdi annesinin hastalığından sonra. Bir de ailesinin gerçek olmadığını öğrenirse ne olur? Üzülür, yıkılır.
E sen buna izin vermezsin. Bence yol yakınken gel biz bu işi halledelim. Ya siz balayından dönsenize. Yani hayatın gerçekleri sizin romantik komedi tadındaki ilişkinizden daha önemli. Hayır, ben ne yapayım şimdi? Kader bile bunların baş başa kalmalarına izin vermiyor.
Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Hayat? Ne yapıyorsun burada? Üşüyeceksin. Gelsene içeri.
Dün akşam fazla kaçırmışım herhalde. Böyle biraz hava alayım dedim.
Bak tamam, şimdi çok güzel bir kahvaltı ederiz. Sonra bir ağrı kesici alırsın. Dinlenirsin iyice, hiçbir şeyin kalmaz.
Yok, kahvaltıyı boş verelim. Zaten benim midem kötü. Bir şey yiyemem. Biz en iyisi toparlanıp dönelim.
Dönelim mi?
Evet, dönelim.
Niye aşkım, sıkıldın mı buradan? Başka yere geçeriz. Ne bileyim, otele falan gideriz.
Yok, ben eve dönmek istiyorum Murat. Ya zaten her şeyi herkesi geride bırakıp geldik. Yani aklım onlarda kaldı. İçim hiç rahat değil.
Ya sen boş ver onları. Biz sizi idare eder onlar. Merak etme sen.
Murat uzatma lütfen. Dönmek istiyorum.
Tamam. Tamam dönelim.
Ben eşyaları toparlayayım.
Wake up!
Ya bağırdı kulak kulağımın dibine. Kimdi o ya?
Bir de burada yatmış idiot.
Ne bağırıyorsun da kulağımın dibine ya? Sabah sabah. Başım başım.
Tuval Hanım, kahvenizi getirdim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Onu bana getirmişti. Benim kahvem.
Benzi büyütmeyelim, alt tarafı kahvedir ya.
Büyütmeyelim mi? Ha? O sizin mahvettiğiniz elbise ne kadardı biliyor musunuz? Çok, çok özel bir kumaştı o.
Kaç paraydı?
Çok para.
Ne kadar çok para? Tamam, ne kadar çok paraysa öderiz. Yani bir işe girdiğimde öderim.
Günaydın. Ee, dünkü tatsızlık için özür dilerim. Ee, Hayat Hanım'ın abisi olduğunuzu bilmiyordum. Bırakın telafi edeyim.
Bizim hayata bak da sen. Saygınlık kazanmış, aferin. Biz hala işsiziz ya. Ah baba, ah. Nasıl telafi edeceksin?
Ee, istemeden kulak misafiri oldum. Bizimle burada çalışın. İş aramanıza falan gerek kalmaz.
What?
Ne diyorsun sen Emre? Ne yapacakmış burada?
E Sardinya'nın üst katı var. Orayı işletir. Kafesi var.
No, never, ever.
Ne never ever. Ne güzel konuştu adam ya. Kabul ediyorum patron.
Hah, tamam, süper, perfect. Şeytanla da anlaşma yapıldı.
Efendim duyamadım Tuval Hanım.
Tamam, bir daha söyleyeyim o zaman. Bana bir tane karışık tost, bir tane de kahve. Okey? Hadi iş başına hayatın abisi kafeteryacı. Let's go.
Hemen getiriyorum efendim. Kahveniz burada, tostunuzu da getiriyorum.
Ben bunu içmem, siz içtiniz.
Hah, çok şükür buradasınız. Ay sizi yakalamasaydım Haşmet dede demediğini bırakmazdı.
Bir şey mi oldu yoksa fenalaştı mı?
Hayır hayır merak etmeyin. Haşmet dede gayet iyi. Bunu size gönderdi.
Ah Haşmet Bey, ah! Siz hiç yaşlanmayacak mısınız? Siz hiç uslanmayacak mısınız?
Bugün bir daha gül cemalinizi göremezmiş. Bunu size yetiştirmeliymişim. Aynen böyle söyledi.
Aman kızım, Haşmet Bey'in burada yattığını bizimkilerden kimse bilmiyor. Aman diyeyim ağzından bir şey kaçırma olur mu yavrum?
Merak etmeyin.